4 Şubat 2023. Kıymetli izleyicilerim, hepinize sevgi, saygı, selamlarımı iletiyorum. Arjantin'den bizi izleyen değerli takipçimiz Adrian Wirt, selamlar, saygılar. Onun dışında Amerika'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda, Belçika, Avustralya, dünyanın bazı yerlerinden izleyen bütün takipçilerime selamlarımı yolluyorum. Yine Hakkari, Tunceli, Van, Yozgat'tan var mıydı? Yok herhalde. Yozgat'tan da var. Yozgat'a, İzmir, İstanbul, Amasya, Trabzon, Samsun, Samsun'dan Adnan Kahveci kardeşimize, İzmit, Manisa, Rize,
Tüm Türkiye.
bütün Türkiye'deki izleyicilerimize, fahri hemşehrilerimize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Arkadaşlar bu arada anlamadığım bir şey var. İzmir'in Kemalpaşa Örnekköy'de en az 5000 tane Yusufeli var. Bursa Gürsü neredeyse tamamı Yusufeli. Gemlik yine öyle. Araba Yatağı, Yeşilyayla, Kestel, Yıldırım. Buraların çoğusu bizim memlekette. Biz memleketin karını, dağını, bayırını çekiyoruz. Bunlar bizim abonemiz bu durumda bin bin artması lazım. Hele bir de abone dedim o gün 2-3 tane eksiliyor. Arkadaş bundan sonra da daha söylemeyeceğim. İster izlesinler, isterse de izlemesinler. Arkadaşlar köye kar yağmıştı. Yağmur, pardon ne yağmur ya. Biz de iyice sapırttık ha. Hava ısındığı için damlalar aktı çatılardan. Bunlar eridi ama buradan aşağı biraz kar var. Yusufeli'nde de bir kaza olmuş. Buzda bir kayma olmuş. Bir tanıdığımız dostumuz, abimiz vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Bu arada gimbalimizi sipariş verdik arkadaşlar. Bugüne kadar gimbal mı, cimbal mı her neyse. Bu arada bugüne kadar gimbal vazifesini sağ olsun hanım yapıyordu. Ondan sonra şimdi borçlandık tabii ki. Hanıma da borçlandık. Ama bu Amerika'da kesiyor bizim paraları. Nereden ödeyeceğiz bu borçları bilmiyorum.
Bakalım yollarda buz var mı?
Keçi var.
Bu arada arkadaşlar, hanımlar Allah başımızdan eksik etmesin ama geçen benim hanım beni biraz fırçaladı. Şikayet edeyim mi şimdi seni? He? Bak bundan sonra koz bende. Yani kayıt alırım, paylaşırım YouTube'da.
Canı sağ olsun.
Narlığı çekmiştik. Hani demişler ya Nasrettin Hoca'ya nerelisin? Daha evlenmedim demiş. Ondan sonra ben nereliyim? Narlıklı. Çünkü köyüm öyle ama evlendik, Narlıklı olduk. Narlığı çektik. Bana bir sürü fırça attı. Yok her yeri anlatıyorsun da benim köyümü anlatmadın da bilmem ne. Ama hanımların çenesinde bir şey var böyle, o konuşmasa böyle devamlı çalışıyorlar. Biz eceli gelmiş tavuk gibi böyle durur düşünürüz, onlar konuşacak. Tabii ki konuşmaları hayra alamet. Eğer bir kadın erkeğe konuşmuyorsa tehlike var. Konuşuyorsa demek ki çok seviyor. Çok seviyor. Ama bazı hanımlar da affedersin fino köpeği gibi takmış eşinin boynuna şeyi, istiyor ki böyle ipini ne kadar uzatırsam o kadar gitsin. O da iyi değil. Kadın kadındır, erkek erkektir. Şurada biraz buzlanma var arkadaşlar. Bundan sonra buraları atlatabilirsek aşağıda çok fazla buz olacağını tahmin etmiyorum. Geçen ilk çekimlerimizden birinde burada bir kaymıştık. Ya Allah, ya Bismillah. Allah'tan buralar biraz genişledi. Eskiden çok dardı. Yani ufak bir kaydın dereye giderdin. Hiç kurtuluş şansın yoktu. Şimdi buralara bir genişleme yaptılar. Dolayısıyla bir kaysan da ufak bir şey var. Durma şansın var.
Şurası tehlikeli bak.
Evet, burayı indik. Büyük oranda selamete indik. Çünkü buz buradan yukarı oluyor. Arkadaşlar şimdi Yusufeli'ne gidiyoruz. Yeni çekimlerimiz olabilir. Bazı dostlar bize alıştı. Sesimizi duymak istiyor. Onun için böyle kısa bir çekim yaptık. En azından bir içerik atamasak bile bizi unutmasınlar. Bu arada bir fıkra anlatayım mı, hikaye? İbretli bir hikaye. Neyse onu başka zaman anlatayım. Bütün sermayeyi harcamayalım. Arkadaşlar köyden indik, Yusufeli'ne yaklaştık. Bu tünelleri falan çekmiştim. Buradan karşıya geçip sol tarafa dönersen, bu viyadükten karşıya geçip sol tarafa dönersen Yusufeli'ne gidiliyor. Şimdi de başka bir yoldan gidiyoruz. Bu yol hangi yol? İşte Ödem, Armeşen, yeni adı Esendal. Ondan sonra Serinsu, ne bileyim Balalan Köyü, Arcuvan eski adı. Oradan geldiğin zaman direkt Artvin'e gitmek istersen bu yolu kullanabilirsin. Geçen buranı ölçmüştüm, yaklaşık olarak buradan şeye kadar, Yusufeli'ne ulaşım sağlanacak olan viyadüğün başına kadar bir 10 kilometre mesafe var. Buradan yukarıda bir yol gidiyor ama bu nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Bu yolun asfaltlama çalışması tamamen bitmemiş. Eğer viyadük bitmeden eski yerleşim yerine su dolarsa yeni yerleşim yerine, yeni Yusufeli'ne bu yoldan ulaşım sağlanacak. Yani viyadüğün başından çıkacaksın. Bizim gittiğimiz tarafa değil de geldiğimiz tarafa doğru devam edeceksin. Biraz önce göstermiş olduğum viyadükten karşı tarafa geçip oradan da tünellerle şeye gidilecek. Yeni yerleşim yerine gidilecek. Yine eğer o viyadük bitmez, ondan sonra eski yerleşim yerine de su dolarsa, ahırlar bu tarafta olduğu için, ahırlar bu Yusufeli tarafı yeni yerleşim yerinin karşısında olduğu için o zaman yine Bu yolu kullanacaklar. Yaklaşık olarak 20 kilometre civarında bir yol var. Yani burası 10 kilometre, karşısı tünellerin içerisinden geçtiği için orası biraz daha kısa. 18 kilometrede biz ortalama 20 kilometre diyelim. Eğer viyadük tamamlanmaz, eski Yusufeli'ne de su dolarsa o zaman da insanlar hayvanlarını beslemek için işte sabahtan 20 gelecek, 20 gidecek, 40. Öğlen de 40 kilometre gelip gidecek, akşam da 40 kilometre gelip gidecek. Dolayısıyla hayvanını beslemek için 120 kilometre yol yapmış olacak. Çünkü bizim burada genellikle hayvanları 3 defa beslerler. Yol geniş. Bu arka taraflara beton dökmüşler. Şey akmasın diye. Taş toprak akmasın diye. Burada bir tünelimiz var. Tünel henüz tam bitmemiş. Aydınlatması falan yapılmamış. Bundan başka bir tane daha tünel var. İki tünel var bu yol üstünde. Biraz hızlanalım. Videomuz kısa olsun çünkü durdurmak istemiyorum. Yolların hepsini göstermek istiyorum. Bu arada dağlarda aslan olan Mehmet abiniz yengenizin yanında kuzu arkadaşlar. Yani bunu da itiraf edelim.
Kar yağıyor bak karşıda.
İkinci tünele geldik.
Bayağı uzunmuş bu yollar ha. Karşı dağlarda kar var. Yeni yerleşim yeri gözükmeye başladı. Yol çakıllı olduğu için fazla da hızlı gitmek istemiyorum çünkü çekebilir bir tarafa.
Yavaş.
Hı?
Yavaş.
Hanım yavaş git dedi arkadaşlar, mecbur yavaşlayacağım. Başka çarem yok. Ya kusura bakmayın, biraz video uzuyor ama kapattıktan sonra artık yiyeceğim fırçaları siz tahmin edin.
Şurada neresi?
Burada arkada bir mahalle var ama neresidir ben de bilmiyorum adını. Burası Becenget Mahallesi'nin üst taraflarında kalıyor. Şu mahalleyi gösterelim.
Gitsek ya oraya.
Bu arada Yeni Yusufeli'de kar yağmış. Acaba bu düzlüklerde ne yapacaklar? Yusufeli'ni gösterelim. Viyadükler görünmeye başladı. Viyadükler. Sanki birkaç tane viyadük varmış gibi. Viyadük ayakları diyecektim. Dön Allah dön.
Karşısı viyadük. O tünelden çıkış yapıp viyadükten yeni yerleşim yerine geçiliyor. Yani viyadük bitmeden su dolarsa eski yerleşim yerine şu yoldan gelinecek. Orada şu viyadüklerin hizasında tünel var. Oradan gelinecek. Şu geldiğimiz yol ile devam edilip karşıdan yeni yerleşim yerine ulaşım sağlanacak. Burası Çakaloğlu'nun deresi. Allah. Burayı da gösterelim. Yusufeli'ne gelmiş olduk arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olunuz.